Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gerçek şambalı tatlısı tarifi vermek istiyorum. İçerisinde un yok, yumurta yok. Sadece 3 ana malzemeden ibaret. Gereken malzemeler: 2 su bardağı yoğurt, 500 gram irmik, ince irmik yani, klasik, 1 su bardağı toz şeker, 1 vanilya ve 1 kabartma tozuna ihtiyacımız var. Bu tatlımızın hamur kısmı. Üzerine kabukları soyulmuş badem kullanacağım. Aslında tuzsuz fıstık kullanılıyor ama bugün benim evde yoktu. Kabuklu bademlerim vardı. Onları kaynar suyla ıslattım. Yaklaşık 5 dakika kadar. Ve şu şekilde çok kolay çıkıyor. Göstereyim size bir tanesini. Hemen şöyle kabuğu çıktı. 5 dakika kaynar suda bekletmeniz yeterli. Onu da videonun içerisinde göstermek istedim. Şerbeti için de 4 su bardağı şeker ve yine aynı bardakla. Bardaklarım, her videomda bunları kullanıyorum arkadaşlar. Her yerde bulunan bardaklar. 200 milimlik bunlar. 4 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suya ihtiyacımız var. Bir dilim de limon. Şerbetimiz kaynamaya başlayınca tam 10 dakika kaynatacağım orta ateşte. Tatlımız sıcak, şerbetimiz de sıcak olması gerekiyor. O yüzden şerbetimi birazdan tatlımı fırına sürünce kaynatmaya başlayacağım. Yapımına geçecek olursak. Ben 500 gram dedim ama oldu ki sizin evde yarım kiloluk paket yok. O yüzden bardak ölçülü vereyim irmiğin de ölçüsünü. Aslında yarım kilo yani. 3 bardaktan bir parmak eksik çıktı gördüğünüz gibi. Net bardak ölçüsü bu şekilde. Şimdi şekerimi de koyuyorum. Bir bardak toz şeker hamurumuza gidecek. Ve kalan 4 bardağımı da şerbet için ayırıyorum. Yani toplamda 1 kilo şeker gitmiş oluyor bu tarif için. Şerbetimi hazırlıyorum. Daha sonra ocağa koyarım. 4 su bardağı şekere 4 su bardağı su koyuyorum.
Evet, bu hazır. İçerisine bir dilim de kabuğuyla birlikte limon koyuyorum. Birazdan bunu kaynatırım. Bu artık hazır. Kenara alıyorum. Şimdi hamurumuzla ilgileneceğiz artık. Şeker ve irmiğim karıştırma kabıma aldım. Üzerine bir vanilya şekeri. Eğer isterseniz limon kabuğu da rendeleyebilirsiniz. O da çok yakışıyor. Kabartma tozunu ekliyorum. Şöyle bir kuru malzemeleri karıştırıyorum ilk etapta. Ve artık 2 su bardağı olan yoğurdumu ekliyorum. Ve karıştırıyoruz. Çok basit bir tarif, az malzemeli. Yapımı oldukça kolay yani gerçekten. Türk mutfağının klasiklerinden yani bence. Ve homojen bir kıvam alasıya kadar karıştırıyoruz. Kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Yoğun, akışkan değil. Gördüğünüz gibi kaşıktan hemen düşmüyor. Hamurum hazır bile, yani 2-3 dakikamızı alıyor hazırlaması. Şöyle büyük boy bir borcam kullanacağım ben. Tereyağla yağladım her yerini. Hamurumu döküyorum artık içerisine. Ve her yerine yayıyorum. Düz bir şekilde. Her yeri eşit kalınlıkta olması daha iyi olur. Ve şimdi bunu bu şekilde yarım saat kadar dinlenmeye alıyorum ki irmikler biraz bir kabarsın. Çünkü daha sonra dilimleyip bademleri yerleştireceğiz. Şimdi bu şekilde bir yarım saat kadar bekletiyorum. Şerbetim kaynamaya başladı. Altını hafif kısıyorum ve orta ateşte tam 10 dakika kaynatıyorum. Saati tutuyorum bu esnada artık. 10 dakika yeterli. 10 dakika sonra kapatıp kenara alıyorum. O sırada zaten tatlım da pişmeye başlayacak. Şerbetim hafif, çok hafif ılımış olacak. Yani tatlımız fırından çıkarken direktmen sıcaklığıyla üzerine dökeceğiz şerbetimizi. Ama şerbetimizin soğumasına müsaade etmeyeceğiz. Yani yine de sıcak olması gerekiyor. Tam 10 dakika kaynatıyorum ben. Kıvamı için yeterli oluyor. Tatlım yarım saattir dinlendi. Fırınımı da 180 dereceye ısıttım. Şimdi şöyle bir spatula veya bir bıçak yardımıyla hafif çizikler yapacağım. Tam dibe gelmeden, yani şeklini vermiş olacağız.
Şimdi uzunlamasına. Şimdi şu şekilde dilimliyorum. Uzun şeritler halinde yani. Artık şeritlerin üzerine kabuksuz bademlerimi diziyorum. Miktarı size kalmış bir şey. İster birer tane koyun, ister benim gibi dizin. Hepsini aynı yönde dizmeye çalışıyorum. Böylelikle görüntüsü daha da hoş olacak piştikten sonra. 180 derece ısıttığım fırına veriyorum artık. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğim. Borcamdaki tatlılarınızı her zaman için alt rafa koyun. Altı daha iyi pişecektir. Tatlımız mis gibi kızardı altı ve üstü. Şimdi sadece 1-2 dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekleyeceğim ve daha sonra ılıktan sıcak olan şerbetimi dökeceğim üzerine. Artık şerbetiyle buluşturuyorum. Tatlımız sıcak, şerbetimiz ılıktan biraz daha sıcak olması gerekli. Ve artık şerbetini tamamen çekmesini bekliyorum. En az 3-4 saat. Yani ne kadar bekletirseniz o kadar lezzetli olur. Hatta bir gün önceden yapmanızı tavsiye ederim. Böylelikle kendini çok güzel çekmiş olur ve daha da lezzetli olmuş olur. Şimdi şerbetini çekmeye alıyorum. Artık dinlenmeye alıyorum. Birkaç saattir dinlendi ve şerbetini çekti. Çok güzel bir şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi önceden dilimlediğim yerler belli zaten gördüğünüz gibi. Oralardan tekrar keseceğim. İyice kestikten sonra şimdi ilk dilimini çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi kalıp gibi çıkıyor. Şu şekilde çevirip göstereyim. İçerisini de görün. Hiç dağılma yok. Yani revani ile kıyaslamayın. Revani gibi yumuşak olmuyor. Yani dağılma ihtimali yok. Umarım anlaşılıyordur videoda nasıl olduğu. Kalıp gibi gördüğünüz gibi hiç dağılma yok. Şerbetini iyi çekmesini beklemeniz lazım. Tek püf noktası bu.
Klasik Türk mutfağının şambalı tatlısı bu şekilde yaptım ben. İçerisinde hiç un yok, yumurta yok, yağ yok. Yani yapımı oldukça gerçekten çok basit. Sizler de gördünüz zaten. Yapımı çok kolay. Yani gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Tadı müthiş yani. Evet, bugünlük benden bu kadar. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Beğendiyseniz bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Yani daha da motive oluyorum video çekmek için açıkçası. Evet, bugünlük benden bu kadar artık. Henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve abone olurken zil işaretine tıklarsanız her videomdan haberiniz olmuş olur. Sizlere bildiri gelecektir ben her videoyu yüklediğimde. Böylelikle hiçbir tarifimi kaçırmamış olursunuz. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.